Merhaba Uygar. Nasılsın, iyi misin?
Alo, merhaba.
İyiyim valla. Şimdi takım kaptanlığımızı yapıyormuşsun.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Senin duygu ve düşüncelerini alalım.
<laughs> Yani takım kaptanlığı aslında bu dönemde başladım. Okul takımının kaptanlığına. Daha bir turnuva görmek nasip olmadı ama olursa yani önümüzdeki turnuvalarda ben de bu görevi yerine getirmeye çalışacağım.
Yeditepe Üniversitesi'nde misin?
Öyle diyeyim şimdilik.
Okuyorsun.
Haha, evet.
Kaçıncı sınıfta?
Yeditepe Üniversitesi.
Evet.
Ben son sınıf öğrencisiyim.
Peki şeyde normal maçlara katıldınız mı? Normal il birinciliği, ya altyapı maçları falan da oluyordu bu arada. Ya
Yani evet altyapı maçlarında ben sadece bir U21 turnuvasına katılma şansım oldu. Biraz geç yaşta başladım korfbola. Üniversitede tanıştım korfbolla. O yüzden yani sadece bir turnuva görebildim. O turnuvada da zaten hani korfbol hakkında çok fazla bir fikrim yoktu. Hani yıllar geçtikçe Berna hocam sayesinde, hani bütün takım arkadaşlarım sayesinde bu sporu öğrenebildim. Ondan sonra da üniversitede ve kulüpler bazında devam ediyoruz şu anda.
evet. Uluslararası tecrübe tabii yaşamadın o zaman henüz.
Uluslararası turnuva tecrübe işte 2019 yılında Europa Shield'da işte ülkemizi temsil ederken ben de o kadrodaydım.
Yani şeyde evet 21 yaş altında Türkiye Şampiyonası'na katıldınız. Oradan Şut'e katılmaya kazandınız.
Haha, evet.
Oradaki ben ilk maçınızı seyrettim ama tam göremedim. İlk maçınız galiba yayındaydı. Hatta ben onun YouTube'dan yayınlamasını bilmiyorum. Biliyor musunuz bu konuları? YouTube'da yayınlama yapmaya kalkınca şey sorunu oluşuyor. Onları reklam almışlar galiba oraya. Şey ne deniyor?
Hı.
Yayından kaldırmak durumunda kaldık.
Maçın yayını. Ha, telif hakkı oluyormuş.
Yani çok hakim değilim o konuya.
Korfbol Federasyonu'na ya Uluslararası Korfbol Federasyonu bilmiyorum da onlar ama bizim kendi kulübümüzün hakkı, kendi sporcularımız öyle olmaması lazım ama itiraz için şey yapacaktım ama vazgeçtim sonra.
Doğrudur. Evet. Hı hı.
Yayından kaldırdım onu. Bilmiyorum, o şeyden şey yaparsanız bana mesaj atarsanız linkini, YouTube'un maçlarının resimleriniz falan varsa maçla ilgili sizin ve arkadaşlarınız onları yayınlar.
Hı hı. Tabii şu an YouTube'da en son videolar mevcuttu hatta ben de arada yani anıları yad etmek için izliyorum arada maçları tekrar hani neleri yanlış yaptık neleri doğru yaptık. Yani ben en son baktığımda vardı ama belki dediğiniz gibi telif hakkından dolayı kaldırmış olabilir.
Yok, onu biz kaldırdık. Orada ben yazdığı zaman telif hakkı dedi.
Şu an çok hakim değilim.
Orada yazıyor.
Ha öyle mi?
Telif hakkı var bunun diye. Onun için ben de kaldırdım ya.
Aha, anladım anladım.
Abi, aslında ama sonuçta bizim kulübün telif hakkı olması gerek ama onlar nasıl telif hakkı oluyor onu da anlamış değilim. Yani hukuksal açıdan bilemiyorum yani nasıl bir şey.
Doğrudur.
Onu bilemiyorum.
Hı hı.
Uygar kardeşim sana şimdilik çok teşekkür ediyorum. Yayını şey yapamadık ama biraz yayını uzatacağım sanırım.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü kayda alamadık. Arıza yaptı yayın. Berna Hoca'ya tekrar bağlanıyorum.
Tamamdır.
Sizi yayına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tamamdır.
Sağ olun. Yayındasınız.
Herkese iyi akşamlar.
Yayındasınız değil mi?
Takım arkadaşlarım, hocalarım.
Yayında kalın. Ben Hoca'ya soruları tekrar soracağım galiba.
Aha,
Oldu, sağ olun.
tamam.
Berna Hocam sizi yayına alıyoruz. Berna Hocam, bu arada telefonun ve Türk Telekom'un azizliğine uğramış durumdayız.
Evet, tekrar
Yayını kilitledi. Kilitleyince bütün yayın gitti. Baştan <laughs> tekrar edebilir miyiz konuları? Nasıl olur? Yayını banta alamadık. Evet.
moderatör sensin.
Çünkü uzatacağız yayını.
Nasıl istersen.
Çünkü bir saat sürede kapanıyor. Arkadaşlar tanıyor, onu geçeceğim.
Hı hı.
Kimler korfbol? Beşinci sorudan başlayalım. Kimler korfbol oynayabilir? O beşinci soruya gelelim.
Tekrar edeyim. Korfbolu rekreatif anlamda herkes oynayabilir. Korfbolun ilk ortaya çıkışı zaten böyle bir hikayeye dayanıyor. Hollandalı bir beden eğitimi öğretmeni 1903 yılında herkesin oynayabilmesi için bir oyun tasarlıyor. Korfbol yıllar boyunca Hollanda ve Belçika'da rekreatif amaçla oynanan bir oyun olarak devam ediyor. Gittiğim uluslararası turnuvalarda veteranlar maçlarını gördüm. 70 yaşında insanlar korfbol oynuyordu. Bu anlamıyla herkes korfbol oynayabilir ama performans sporu kısmına geçtiğimiz zaman iş biraz daha zorlaşıyor. O zaman sporcularda bir takım özellikler istiyoruz. Şut becerisi korfbolda olmazsa olmayan becerilerden. Bunun dışında sporcuların atletik durumu önemli, patlayıcı kuvvet, çabukluk gibi özellikler korfbolcuları ön plana taşıyor. Bunun dışında ilk seçerken fark edemeyeceğimiz ama antrenmanlarla fark ettiğimiz oyun zekası kısmı korfbolda çok önemli. Çünkü korfbol daha önce tasarlanılabilen birçok branşta olduğu gibi setlerin olduğu bir oyun değil. Oyun zekası oyuncular açısından çok önemli. O yüzden korfbolda oyun zekası yüksek oyuncuların olması takımımızda çok büyük avantaj.
Evet. Korfbol hangi alanlarda oynanır?
Korfbol en aktif olarak spor salonlarında oynanıyor. 20'ye 40 metrelik bir alan gerekiyor korfbol için. Ama bunun dışında topu yere vurma olmadığı için korfbolda farklı farklı zeminlerde oynanabilme özelliği var. Örneğin çim sahada oynanıyor korfbol. Yazın Hollanda ve Belçika'da yüzlerce takımın katılımıyla uluslararası açık saha turnuvaları düzenleniyor. Bunun dışında plaj korfbolu son dönemde oldukça popüler bir hale dönmeye başladı korfbolda. Uluslararası Korfbol Federasyonu IKF plaj korfbol turnuvası Dünya Şampiyonası'nı düzenliyor. Türkiye'de de özellikle son yıllarda plaj korfbolunda hem üniversite müsabakaları hem kulüpler müsabakaları düzenleniyor. Ulusal, uluslararası birçok organizasyon yapılıyor. Tabii bu söylediklerim pandemi öncesi döneme ait durumlardı. Pandemi dolayısıyla son bir senedir korfbolda etkinlik yapamıyoruz.
Evet. Bu spor kolay yönleri ve zor yönleri, bu soruyu geçiyorum. Tekrarlayalım mı bu sorunun? Korfbol sporunun kolay ve zor yönlerinden.
Cevap vereyim istersen. Dediğim gibi oyuna başlarken kimsenin gözünü korkutmak istemiyorum. Rekreatif anlamıyla oynandığında kolay bir oyun. Biz Türkiye'de tanıtımlarını yaparken insanlara anlattığımızda 10-15 dakika sonra insanları oynayabilir hale getiriyoruz. Ama bu rekreatif kısmı işin. Performans sporu haline dönüştüğünde korfbol tekniklerinin tam olarak oturtulması işin en zor kısmı. Birçok branşta olduğu gibi tekniklerin oturtulması yıllar alıyor, zaman gerektiriyor, çok tekrar gerektiriyor. Maalesef ülkemizde geç yaşta korfbolla tanışılması nedeniyle birçok sporcunun buna vakti olmuyor. Yarım yamalak, yamalak tekniklerle oynamak zorunda kalıyorlar. Son 4-5 yıldır korfbolun okul sporlarına dahil olmasıyla, ortaokul ve liselerde de resmi müsabakaların yapılmasıyla korfbol biraz daha alt yaş gruplarının ülkemizde de inmeye başladı. Dolayısıyla önümüzdeki 5-10 seneyi korfbolun bu tekniklerin oturtulmasıyla ilgili yaşayacağımız zorlukların ortadan kalkacağını düşünüyorum. Yine diğer bir özellik korfbolda takım olgusuyla hareket etmek gerekiyor. İyi oyuncularınızın olması çok önemli tabii ki ama hiçbir oyuncu tek başına hareket edemiyor. Takım olarak, kolektif olarak hareket etmek zorundasınız korfbolda. O yüzden bu takım birlikteliğini sağlayabilmek ilk başlarda çok kolay olmuyor. Oyuncuların buna adapte olabilmesi her zaman çok kolay değil. Korfbolun zorluklarından bir tanesi de bu.
Evet. Şimdi Haydarpaşa Lisesi'nin kulübünün sporcuların ya takımımızın başarılarından 21 yaş altı, 19 yaş altı demiştiniz. Bunların Avrupa Şampiyonası'nı Çekoslovakya'da katıldık değil mi? Öyle bir şey demiştiniz. Orada çok enteresan bir şey oldu.
Evet, evet.
Ben o maçı YouTube'dan izledim. YouTube'dan koydum. Ama telif hakkı dedi. IKF mi alıyor bunun telif hakkını?
Hı hı.
Yani sonuçta turnuvanın organizasyonu olduğu için kulübün hiçbir hakkı olmuyor, öyle mi? Maç yayını ile ilgili.
Korfbolla ilgilenenler için uluslararası müsabakaların büyük kısmı World Korfball sayfasında yayınlanıyor. Bizim kulübümüzün, Haydarpaşa Lisesi Spor Kulübü'nün de uluslararası oynadığı müsabakalar World Korfball sayfasında mevcut. Oradan izleyebilirler. Bunun dışında aynı şekilde milli takımımız için de geçerli. Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları World Korfball sayfasında geçmiş döneme ait maçları da bulabilirler.
Evet.
Sporcularımız maçlara nasıl hazırlanıyor?
Demin de söylediğim gibi Haydarpaşa Lisesi Spor Kulübü'nün çok büyük bir kısmı Yeditepe Üniversitesi sporcularından ya da mezunlarından oluşuyor. Birkaç tane dışarıdan takviyemiz var. Haftada 2 ya da 3 antrenmanla hazırlanıyoruz müsabakalara. Teknik ve taktik antrenmanlar bunlar. Bunun dışında sporcularımızdan bireysel fitness antrenmanlarını yapmalarını istiyoruz. Bu şekilde müsabakalara hazırlanıyoruz. Yine bir dipnot olarak bu pandemi öncesi döneme ait çalışma tempomuzdu. Pandemi birçok amatör branşı etkilediği gibi korfbolu da etkiledi maalesef.
Zeki Sayber, kendisi satrançta milli takım oyuncumuz. Korfbol'da yayınlanan bir kitap var mı diye soruyor.
Hı hı. Korfbol'da yayınlanmak üzere hazır, tabii ki yabancı literatürde çok kitap var. İngilizce, Flemenkçe çok fazla kitap var. Ama Türkçe kitapla ilgili hazırlıklar var. Özellikle Marmara Üniversitesi'nden bir grup hocamız bununla ilgili hazırlıkları yaptılar. Yayınlanmasını bekliyoruz kitabın. <clears throat> Bunun dışında birçok spor ansiklopedisinde korfbolla ilgili oyun kurallarının basitçe anlatıldığı bölümler var Türkçe olarak da.
Evet. En büyük hayaliniz bahsetmiştiniz ama yayın gittiği için olmayanlar da olabilir. Yayının kaydı alamadık. Tekrar soruyoruz. Katılımcılara tekrar hatırlatalım. Yayını bazı soruları tekrarlamak durumunda kaldık. En büyük hayaliniz nedir?
Hı hı.
Gerçekleştir.
Kişisel hayallerimden değil de korfbolla ilgili hayallerimden bahsedeyim.
Estağfurullah.
Sözünü kestim bu arada, pardon. <coughs> Bir kez daha. Korfbol olimpik bir spor branşı. Ama olimpiyatlarda faal olarak faaliyet gösteren spor branşlarından bir tanesi değil. Korfbolla ilgili en büyük hayalim korfbolun olimpik bir spor branşı halindeyken aktif olarak olimpiyatlarda seyredebilmek, görebilmek. Korfbolla ilgili en büyük hayalim bu. Bunun dışında Türkiye'de de özel bir federasyon olabilmesini hayal ediyorum korfbolun. Bu biraz olimpik olmasıyla da bağlantılı, oynayan takım sayısıyla vesaire de bağlantılı. Ama şu anda Türkiye Gelişmekte Olan Spor Dalları Federasyonu'na bağlı korfbol. Branşımız, federasyonumuzun içinde birden fazla spor branşı olduğu için tabii ki bir takım sıkıntılar yaşıyoruz bununla ilgili. Özel bir federasyon olabilmek
Evet. Deniz Tükel diyor ki Korfbol Ligi var mıydı?
hayallerimden bir tanesi. Korfbol.
Estağfurullah.
Özür diliyorum. Korfbol Ligi var. Deplasmanlı Korfbol Ligi oynuyoruz. Ama pandemi nedeniyle geçen sene lig yapılamadı. Bu sene de henüz faaliyetlere başlayamadık. Pandemiden önceki yıllarda deplasmanlı Korfbol Ligi 8 takımlı bir biçimde oynanıyordu.
Hocam yayınımız 60 dakika süre dolmak üzere ama ben yayınımızı tamamlayamadığımız için bir daha açacağım. Katılımcıların tekrar bağlanmasını rica ediyorum. Sizinle tekrar bağlanma her an kesilebiliyor çünkü geriye sayım başladığı anda yayın kesiliyor.
Hı hı.
Evet, o bittiği zaman yayına tekrar bağlanacağım.
Hı hı. Peki tekrar bağlanalım o zaman.
Bu arada yani 25-30'a yakın katılımcılar düşüyor. Herhalde bir bağlantılarında bir problem söz konusu. İnşallah yani biz de bunu paylaşmayınca kaydetmiyor maalesef. O kadar yayın şey yaptık. Maalesef gitti artık, o kaydı alamadık. İnşallah bunu alacağız. Bir olarak paylaşacağım bunu. İki olarak da diğer yayını aynı zamanda YouTube'da da paylaşacağız.
Hı hı.
Tabii YouTube'u malum Haydarpaşa olarak ulaşılamıyor. Upuzun bir isim. Instagram zaten web sitemiz var. Web sitemiz üzerinden de girebilirler. Özellikle öğrenciler şu anda yayında. Onların resimlerini bize kulübün sizi mail atsınlar isterseniz. WhatsApp'tan mı daha kolay olur? Resimleri, maçlardan görüntüler atarsa kulübün YouTube'da falan da yayınlayalım. Twitter adresimiz de var aynı zamanda. Facebook pek kullanmıyoruz ama en çok Instagram üzerinde.
Hı hı.
YouTube kullanıyoruz, Twitter kullanıyoruz. Web sitemiz var. Onlara da ben bir paylaşayım isterseniz o arada. Ama WhatsApp'a bağlanamadım. Buradan. O arada sporcularımız maçlara dediniz, demin dediniz galiba, onlara o soruyu sorduk galiba değil mi? Bireysel fitness haftada 2-3 antrenman yapıyorlar dediniz. Değil mi? Bireysel fitness çalışmalarında bulunuyor demiştiniz.
Evet. Evet.
Yeditepe Üniversitesi'nden oluşuyor demiştiniz. Yani çoğunluğu sporcular. Evet.
Büyük bir kısmı evet.
Plaj voleybolu da bayağı Gökhan Saygı hocamız voleybol antrenörü, belki tanıyorsunuz bilmiyorum. Herhalde oradaki plaj voleybolundaki Çok seyirci alması, çok seyirci gelmesi, insanların dikkatini çekmesi korfbola da yansıyordur herhalde. Didim'de falan 5 korfbol olmuştu galiba. Onu hatırlıyorum.
Evet, Dalyan'da düzenli olarak son yıllarda yapıyorduk pandemiden önce. Dediğim gibi en son 2020 Ağustos ayında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Maltepe rekreasyon alanında, sahil rekreasyon alanında plaj korfbol turnuvası yaptık. Türkiye'de de ilgi görüyor plaj korfbolu.
Evet. Şimdi burada geri sormadığımız soru kalmadı. Ama herhalde yayın kapanmak üzere. Yayına devam edeceğiz. Öğrencileriniz gelmeye devam ediyorlar. Tabii yayına katılmak isteyen, arzu eden varsa yayını alabiliriz. Duygu düşüncelerini aktarmak isteyen varsa yayını alabiliriz. Ya da sorularınız varsa Berna Hocam bekliyor. Berna Hocam'a sorabilirsiniz. Yayınımıza bir 15 dakika, 20 dakika devam edelim. Değil mi? Yani o aradaki 10
Sanıyorum soruları cevapladık. İstersen bitirebiliriz de yayınımızı. Moderatör sensin.
Yani evet, belki sormak isteyen olabilir diye bekliyorum ama ya biz hani siz hoca olarak birisini tahtaya kaldırın bence.
Nasıl istersen.
<laughs> Ya mesela öğrenciniz varsa korfbolla ilgili bir soru. Evet. Evet, bu cevabı bekliyordum. Yani hani ona katılıyoruz diyor. Berna hocamız her şeyi fazlasıyla söyledi. Hani ben bu şeyi aklıma geliyor. Berna Hoca'ya çok teşekkür ediyor zaten. Pelin Tuncel yazdı. Bravo Berna Hocam diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisi. Evet. Barış Atak, His Ağuz bence de bitsin hocam.
Pelin'e de teşekkür ediyorum.
Ha. Evet, fazla katılımcı da azaldı. Evet, yani toplamda 40 kişiyi bulduk. Yani söyleşilerin en fazla dolu dolu olduğu basketboldan sonra korfbol rekor kırdı. Yani 40 kişiye yakın bir 50 kişiye yakın bir izleme oranı var. Gökhan Saygı da çok teşekkür ediyor. Ben de katılımcıları ayrı ayrı bu saatte vakit ayırdıkları için, Berna Hocama çok değerli korfbolla ilgili gerek oyun kuralları, gerçi oyun kuralları uzun da ama yani bizim yani hiç katılmayanlara, hiç bilmeyenlere voleybol hocası şu anda yayında hiç korfbolu bilmiyor mesela. O bile yani biraz bilgiler edindi. Çok değerli bilgiler verdiniz Berna Hocam. Bu akşam saati evinizde, eşinizle, çocuğunuzla oturmayı korfbola tercih ettiniz. Çok sağ olun. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hocam genel bir Uğurtan hocamla birlikte sizleri bir Haydarpaşa Lisesi'nde büyük bir sempozyuma davet ediyorum orada. Öyle bir şey yapılacak. Yani daha şey olsun.
İnşallah.
Ya bunda kalmasın. Artık onları detaylarını siz de şey yaparsınız.
Hı hı. Hı hı.
Uğurtan hocamla konuyu çek ederseniz kendisine de söylerim. Nasıl değerlendirirseniz bilmiyorum. Yani ya geniş katılımlı bir şey olacak. Yani spor üzerine bir şeyi herkesi söyleşiye katılan bütün hocalarımızı oraya davet edip bir 10 dakika orada görüşlerini alıp yani oraya da bir dekan falan, dekan yardımcısı gibi birisi. Mehmet Hoca olabilir. Yorulmazlar. Marmara Üniversitesi'nin Lale Hoca'yı getirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Hollandalı Hoca benim aklımda ama şu anda Türkiye'de değil galiba. Yani
Hı hı. Umuyorum pandemi koşulları hafifler ve bu söylediklerin olabilir. Davetin için teşekkür ediyorum. Canlı yayın için de çok teşekkür ediyorum. Katılan herkes, tüm sporcularımız ya da farklı branşlardan bizi dinleyenlere teşekkür ediyorum.
iyi, teşekkür ederim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
Tekrar teşekkürler.
Yayını paylaşıyorum ben Instagram'da.
İyi akşamlar.
Seyredebilirler arkadaşlar.
Peki.